Hazine garanti kredilerden üstlenilen oranı düşük seviyelerde seyretmektedir.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının iki bin yirmi bir yılı bütçesini sundu.
Hazine garanti kredilerden üstlenilen oranı düşük seviyelerde seyretmektedir. iki bin iki yılında bu oran yüzde elli bir nokta dokuz iken iki bin yirmi yılı Eylül ayı sonu itibariyle yüzde üç onda bir seviyesine gerilemiştir.
Şeffaf ve istikrarlı bir biçimde uygulayacakları ekonomi politikalarıyla ülke risk priminin azaltılmasını sağlayacaklarını söyleyen Bakan Elvan, daha etkili ve güçlü bir borç profiline ulaşacağız dedi.
Şeffaf, öngörülebilir ve istikrarlı bir biçimde uygulayacağımız ekonomi politikalarıyla ülke risk priminin azaltılmasını sağlayacağız. Yurt dışı borçlanmada maliyeti düşürüp daha uzun vadeli tahvil ihraçlarıyla toplam vade yapısını güçlendireceğiz. Ve ülkemizin düşük borç stokunun yanında, yanına vade uzamasını da ekleyerek daha etkili ve güçlü bir borç profil, profiline ulaşacağız.
Bakan Elvan, girişim sermayesi fonlarına iki bin yirmi üç sonuna kadar iki milyar lira tutarında kaynak taahhüdünde bulunmayı hedeflediklerini belirtti.
Girişim sermayesi fonlarına doğrudan kaynak aktarımı kapsamında iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar iki milyar lira tutarında kaynak taahhüdünde bulunmayı hedefliyoruz. Bu bağlamda ilk çalışmamız olan Tech Invest T R programını tamamladık ve beş girişim sermayesi fonuna yaklaşık üç yüz, üç yüz milyon lira taahhütte bulunduk. İyi uygulama örnekleri ve uluslararası kabul gören faizsiz finans ilkeleri çerçevesinde sektörün ihtiyaçlarını ve katılımcıların hassasiyetlerini dikkate alarak katılım finans bankacılığının geliştirilmesine de devam edeceğiz.